Haksız atamalar için birer imzanızı rica ediyorum.
İmzalarınızı alabilir miyiz? Desteğinize ihtiyacımız var.
İmza atayım da geleyim.
Öğretmenlerimize destek için hiçbir öğretmenlerimizi gerekçesiz başka okullara tayin edilemez.
Siz veli misiniz?
Ben öğretmenim.
Öğretmensiniz. Nasıl bir süreç bekliyor bundan sonra? Burada
Direne direne kazanacağız. Birlikte e, gün birlik beraberlik dayanışma günü e, başaracağız.
Evren mikrofonu kullan, Evren nerede?
Evet, bundan yaklaşık on yıl önce proje okulları uygulamasının sadece uluslararası projelerin uygulanacağı, özel okullar olacağı ve dar kapsamda tutulacağı söylemiyle süreci başlatan o zaman Müsteşar Yusuf Tekin bugün proje okullarını üç bin, iki bin üç yüz sayısını geçen bir sayıya ulaştırmıştır. Ve proje okullarını artık kendi projesini gerçekleştirme amacıyla kullanarak bu okullardaki ilerici, aydın, cumhuriyetçi öğretmenleri eleme sürecine kadar dönüştürmüş ve okullarımızdaki kültürü yıkma girişimine girmiştir. Bugün Eğitim Bir Sen Şube Başkanı, İzmir Şube Başkanı okullarda valse izin vermeyeceğiz şeklinde, vals yapmanıza izin vermeyeceğiz şeklinde neden rahatsız olduklarını, karınlarını neyin ağrıttığını, ilerici, aydın, çağdaş öğrenciler yetiştirmemizin, Türkiye'nin bütünlüğüne bağlılık gösteren öğrenciler yetiştirmemizin, cumhuriyetçi, Atatürkçü öğrenciler yetiştirmiş, yetiştirmemizden rahatsızdırlar. İşte bu rahatsızlığın sonucu da okullarda bir kültür değişimi yaratmak amacıyla ciddi anlamda öğretmenimizin görevden el çektirilmesine, yeniden atanmamasına varacak uygulamalara girmiştir. Aynı zamanda bu yaptığı hiçbir liyakat gözetmeksizin yaptığı bu atamalar maalesef ki öğretmenler arasında da bir ayrıma, kırılmaya sebebiyet olmaktadır. Bizim temel talebimiz şudur: proje okulu uygulamasından derhal vazgeçin. Bu yaptığınız atamaları derhal durdurun.
Ve bunu bir kritere bağlayarak yeniden düzenleyin. Aksi takdirde mahkemeler yoluyla biz sizi bu işten caydırmanın yolunu biliyoruz. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Öğretmen arkadaşlarımızın arkasındayız. Çocuklarımızın da arkasındayız. Okullardaki bugün bize destek veren öğrencilerimize kesinlikle bir disiplin cezası uygulanmamasını talep ediyoruz. Aksi takdirde yine bu çocuklarımızla ilgili süreci ceza verenlerle ilgili başlatırız. Buradan da İzmir kamuoyuna bu işin takipçisi olması yönünde çağrıda bulunuyorum. Teşekkür ederim.
Projeni olmadık, olmayacağız. Bugün burada okuluna polis dokunarak gözaltına alınmak isteyen çocuklarımız var. Bize destek için gelen Konak Anadolu Lisesi öğrencileri var. Onlara en gür sesimizle bir alkış alkışlıyoruz. Konak Anadolu hoş geldin. Biz Atatürk Lisesi velileri olarak bugün sadece biz açıklama yapacağız. Ama bugün onlara dayatılan faşizme karşı sadece ve sadece Konak Anadolu Lisesi'ne küçük bir söz hakkı tanıyacağız. Biz hep birlikte haykırıyoruz. Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Ee, öncelikle bize bu söz hakkını tanıdıkları için Atatürk Lisesi velilerine çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz bugün Konak Anadolu Lisesi mezunları olarak öğrenci arkadaşlarımızla buluşmak ve öğretmenlerimizin sesine ses katmak için okulumuzun önüne gittik. Ve orada öğrenci arkadaşlarla beraber pankartımızı astık ve polislerin ve okul idaresinin baskısıyla karşı karşıya kaldık. Pankartımız yırtıldı, bir arkadaşımız gözaltına alınmaya çalışıldı. Orada baskılarla karşı karşıya kaldık. Ancak bunlara boyun eğmediğimizi gösterdik. Daha sonrasında öğrenci arkadaşlarımızla beraber derse girmediler. Hep beraber orada oturduk, şarkılarımızı söyledik ve biat etmediğimizi gösterdik. Yarın da aynı şekilde saat beşte Alsancak Ö S Y M binası önünde liseliler ve üniversiteler olarak toplanıp sesimizi çıkaracağız. Çok teşekkür ederim.
Birleşe, birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Sen basın değilsin bu tarafa. Okuluna sahip çık! Boyun eğme! Okuluna sahip
Sizin projeniz değiliz. Çocuklarımız sizin projeniz değil ve asla sizin projeniz olmayacak. Buna müsaade etmeyeceğiz. Çocuklarımızla birlikte bu direnişlere devam edeceğiz. Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber!
Dostlar, sokak önüne gelmesini
Kültürünü yok etmeyin. Öğretmenlerimizi yeniden görev yerine iade edin. Biz sizden çocuklarımızın geleceğini karartmamanızı istiyoruz. Olsun. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Çalışmasına hayır diyordu. Bunun yolunu açmak için, yandaş kadrolaşması için öğretmenlerimizi okullarındaki görevden hiçbir kritere uymadan görevlerinden aldılar. Bunu Atatürk Lisesi velileri olarak kabul etmemiz mümkün değil. Bu kararnameyi ters yüz edeceğiz. Öğretmenlerimiz okullarına gelecek ve okullarındaki görevlerine başlayacak. Hep bir ağızdan bağırıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Öğretmen görevinden alınmış oldu ve sürgün edildi. Okullara dağıtılmak üzere. Bu elli öğretmenin buradan sürgün edilmesi aslında sadece
Hak, hukuk, adalet, hak, adalet, hak, adalet,
öğrenciler, iktidarı, iktidar karşı direnen gençlere karşı yürüttüğü bir intikam projesidir proje okullar. Tam da bu yüzden biz velilerle, öğrencilerle ve sendikalarla birlikte onların yürüyüşlerine, onların mücadelesine destek oluyoruz.
Projeniz olmaz. Yırtıp çöpe atacağız. Baskılar bizi yıldıramaz dostlar. Hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Daha gerek yok.
Okulumuzun önünde imza standımız saat bir ile beş arasında açık olacak. Bütün İzmirlileri imza vermek için oraya davet ediyoruz. Çarşamba günü Konak Y K M önünde yine saat bir ile üç buçuk arasında imza standımızı açacağız. Ve buradaki kalabalığı, buradaki coşkuyu arkamıza alarak o imzaları Milli Eğitim Müdürlüğü'ne götüreceğiz. Sizlerin desteğiyle Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yürüyeceğiz. Hepinizi saat çarşamba günü saat üç buçukta orada görmek istiyoruz. Bu bizi ve çocukları mutlu eden, onların direnişine ses getiren bir eylem olacaktır dostlar. Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber! Ya hiçbirimiz!
Doğruyum! Doğruyum! Çalışkanım! Çalışkanım! İlkem! İlkem! Küçüklerimi korumak! Küçüklerimi korumak! Büyüklerimi saymak! Büyüklerimi saymak! Yurdumu! Yurdumu! Milletimi! Milletimi! Özümden çok sevmektir! Özümden çok sevmektir! Ülküm! Ülküm! Yükselmek! Yükselmek! İleri gitmektir! İleri gitmektir! Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda! Açtığın yolda! Gösterdiğin hedefe! Gösterdiğin Durmadan yürüyeceğime! Durmadan yürüyeceğime! Ant içerim! Ant içerim! Varlığım! Varlığım! Türk varlığına! Türk varlığına! Armağan olsun! Armağan olsun! Ne mutlu! Ne mutlu! Türk'üm diyene! Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Bizim de burada olmamızın sebebi gençlerimizin yanında olmak, destek olmak, layık bir eğitim sistemi istiyoruz. Ve gittikçe yani gençlerimizin gerçekten karanlığa gidiyor. Gençlerimiz ülkelerini terk ediyor. Bilimli, bilim üzerine çalışan gençlerimiz terk ediyor. Lütfen bunlar için önünü açalım. Laik sistemi tekrar geri getir, getirelim. Bugün Atatürk Lisesi'ndeki atamalarla ilgili biz de rahatsızız. Öğretmenlerimizin tekrar geri dönmesini istiyoruz. Teşekkür ederiz. Hak, hukuk, adalet diyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. Yani aynı şeyler Bornova Anadolu Lisesi'nde de oldu ve benim kızımın döneminde oldu. Ve öğrencilerimiz derslere girmediler. Biz şiddetle karşı çıktık. Bunlara da şiddetle karşı çıkıyoruz. Kültürümüz yok edilmek üzere. Geçmişi unursa, unutursak zaten geleceğimiz de olmayacak bizim. Yanlış tutumlara artık bir boş vermek, geriye atmak, unutmamız gerekiyor. Yanlışları düzeltmemiz gerekiyor. Gençlerimizin önünü kesmeyelim.
Kendinizi tanıtır mısınız?